Arkadaşlar merhabalar. İstanbul tablo çalışmalarım bitti. Burada yine görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Program çok güzel. Hani çalışmaya başlarken erken bitiririm dedim ama işin içine girdikçe uzadı gitti. Bayağı da zorladı beni. Gene beklentimin yüksek olduğu bir İstanbul programı. Pistler ıslak, o haber geldi. Arkadaşlarımız sağ olsun. Bayağı bir ciddi yağmur olduğu söyleniyor. Büyük bir ihtimal ıslak olacaktır ama etkilenmiyor. Sentetik pist olduğu için çok fazla. Yarış esnasında yağmur olmazsa koşarlar. Birinci koşuyla başlayalım. Satış bir, dört yaşlı Araplar boş koşuları genelde tek bırakmaya çalışırım. Hani gördüğüm atı tek olabilir diyerek bırakırım. O da iki satış yarışında Özgün Taş tek olabilir. Satış Araplarıdır. Eksik koşar. beş yerine geçer düşüncesindeyim bu satış yarışta. İkinci koşu plase handikap yirmi iki handikap bir. Burada beş King Runner olayı var. beş. Burayı net kazanır da çıkıyor. Tek olur. Kazanır. Eğer beş istediğimiz koşuyu yapmaz ise de karışır. Normali beş birinci, arkasına da üç Çakır Yıldızı'nı bekliyorum. İkinci. Zor değil ama olabilir. altı Atıcı Bey de Çakır Yıldızı'nın yerine geçmeye çalışır. bir ve dört olayı var. bir Apranti'yi aldı, altmış kilo öyle ulaşabildi. bir ve dört. dört de son yarışında yarıştan çıktı Kurtelat'ı. Bu, bu arkadaşlar T J K'ya çok at yazıyorlar. Sakat atları çok yazdıkları için korkarım bu iki at sahibinden de. Atman, Karataş. bir ve dörtten kayıp yarışı gelme ihtimali de yüksek. Bu beşin eksik koşması halinde plaselerinize üçü eklemeniz gerektiğini gösteren bir durum. Çakır Yıldızı sağlam alalım derseniz üç. Tabi bir, dört, altı diğer atlardır. Benim gördüğüm bu. İş başka yere gider mi? Şarttan dolayı gider. Handikap yirmi ikiden dolayı gider. beş kaçmaz kolay kolay ama eksik koşarsa birincilik bir dört bunlara gitmesi gerekir tekrar. Yarış yine bir dörde dönebilir yani. Ancak tabii bir yarıştır. Sonuç ne? beş arkasına üç bekliyorum. altıda üçün yerine geçmeye çalışır. Ben de çıkan bu. Üçüncü koşu altılı başlangıcı. Handikap on altı. Dişi handikap bir. Zorlu koşular var. Ama çok da güzel çıkan bir at var. yedi Cuda. İlk ayaktan risk alalım. Tek atalım. Tek. İkili bağlayalım. Kesinlikle denenir. Cuda yedi arkasına. Kazanma potansiyeli çok yüksek. yedi nolu Cuda'nın.
Tersliği kalite handikap puanından görürsünüz. Biraz kalitede kaldı. Birincilik gelmedi bu attan son on yarışında. Bugün birincilik gelme ihtimali çok çok yükselmiş. İyi koşu bekliyorum. Cüda'dan üç kazanç atıdır. Zaten üçle mücadele eder. Ya da on Belinay Hatun Bursa'dan geliyor. iki yarış kazanıp geliyor da. Kalite handikap puanından görürsünüz bu atların handikaplarda şanslı koştuğunu. O atlardan biridir on. Bunlar tabii ki yazılacak atlar. Dilan Kız gelirse A G F sevmiyoruz zaten biliyorsunuz. İlk ayaktan A G F beni delilendiriyor yani böyle. A G F geldi mi yattım sayıyorum ilk ayaktan. Çok at yazdıysak tabii. Ama üçün kazanma potansiyeli de var. Burada dört Hopa'dan buranın sürpriz koşacak atlarından biri. Cüda eksik koşarsa Hopa'dan yerine geçecek. Önemli, bu bilgiyi aktarayım. Kırmızıya boyamamın sebebi budur. Kaysbert biliyorsunuz bu atta. Hopa'dan ve Tanır Kız. Bir Kaysbert'imiz daha var. Bu ikisi de aslında tam şarta uymayan safkanlar. Tanır Kız'da da apranti var. Valla Tanır Kız, Gurbet Ateşi bunlar üst grup ya da şartlık zavade atları durumunda. Hopa'dan da öyle. Ama handikap koşarlar mı? Koşarlar. Tanır Kız altmış kiloyla tutarak gelirse yarışı kazanır. Örneğin bir, dört mutlaka kuponlarda olsun. üç ondan sonra sürpriz ihtimali yüksek atlar. Bir de artık tarama atları dediğim sallama atları, son yarışı berbat şartlı üçte. Ancak o da bir Kaysbert. on iki Bedurnazade gibi bir at. Yani A G F falan burada kesinlikle takılmayın. Yani yüzde ikidir yazmayalım, öyle bir şey yok. Son yarışı sıfır. Kalkar burada koşar moşar. on iki çok at yazıyorsanız böyle atlardan da tuttuğunuzu ilave edebilirsiniz. Ben de istediğim gibi çıkmayan iki, beş ve altı var. Örneğin A G F atları. dokuz gene sürprize çıkmış. Bunlar tamamen tercih sebebi. on iki de tercih sebebi arkadaşlar. Normalde on iki falan çıkmadı. yedi, bir dört sürprizim, üç on yazılır safkanı ilk ayağın. Ve yedi cüda kazanırsa çok güzel bir giriş yaparız İstanbul altılısına. Dördüncü koşu. Maiden üç yaşlı Araplar. Burayı bayağı bir inceledim. Bu terbiyesizliğini yine yapmış. Kayalar, çelikler, bunları anlatmıştım size daha önce. Yamak sıfır, yani çuval bağlıyorlar. Arkadaş, jokey apranti arkadaşlar üstünden alınmasın. Benim amacım başka. At sahiplerinin yaptıkları bu. Çünkü A G F çıkacak, kazanacak girmiş atların yamak sıfır, yani çuval bağlanarak koşturulması terbiyesizliktir. Verirler mi yarışı? Arada bir bırakıyorlar bu yamak sıfırları. bir ve ikiye. Öylelikle yarış kazanıyorlar. Kim bırakıyor onu da söyleyeyim hemen. sekiz traktör.
Eğer bu yarıştan traktör Hişman'la ikinci çıkarsa satışa gelmişizdir. Başka açıklaması yok. Bende böyle çıkıyor. Grubun en kaliteli atı. Bunu göstermem gerekiyor. Tek olur kazanır. Olması gereken bu. sekiz nolu traktör. İkinci çıkarsa yarıştan, bakın üçüncü olmayacak traktör. İkinci çıkarsa önüne bir at alacak. İşte bir iki o zaman devreye girecek. on bir gene ilk etapta Canbeyli önerebileceğim safkanlardan biri. Güvenmiyorum tabii. İki tane ikincilikten sonra bu da kayıplara gidebiliyor. on bir, bir iki, üç tutmuyorum aslında. A G F çıkmış. Çok öyle maiden çıkacak bir at görmedim. Bay Maratonu. Çok at yazıyorsanız bunları değerlendirin arkadaşlar. dokuz var aşağıda bir şart birde A G F aldı ilk koşusunda. Hemen Apranti'yi bindirdiler. Yarış gösterecekler ama diğer atlarda çok üst düzey bir şey göremedim. Aslında her şey gelip sekize tıkanıp bağlanıyor. Terbiyesizlik yapacaklarsa göstere göstere ikinci çıkacaktır. Yoksa bu yarışı normalde kazanır. Beşli ayağı. Tabi bu da görünen A G F çıkacaktır gene. Hani başka şeyler olur diyorsanız bir, iki, üç, on bir, dokuz bunları ilave etmenizi tavsiye edeceğim. Sıkıntılı meydan Araplarımızın yarışlarının her zaman talimatlı ve sıkıntılı koştuklarını biliyoruz ve söylüyoruz. Beşinci koşu şartlı üç, üç yaşlı Araplar bir zor koşu da burada. Aslında hani günün en zor yarışlarından biri, çözümü çok zordur. Çıkan safkan iki Dinçege yüzde üçlük bir at değil. Ben de favori kazanır da. Diğer atlar değil de beş nolu safkan. Dişi. iki Dinçege mutlak kuponlarımızda olsun. Hani ikili bağlayalım da kimi bağlayalım? Onda tereddütte kaldığım için ikilisini önermeyeceğim ama örneğin bir çifte bağlanabilir. İki kazandığı zaman hem yukarıda hem aşağıda yakalanabilirse çok güzel çifte bırakacaktır. Çok şanslı Dinçege. Dilda çok şanslı, mutlak olsun. Gene burada dört var, tutmuyorum dördü. Can Şadi. Kalite handikap puanı verse de atı ciddi ciddi beğenmedim yani. Gene de yazacağız tabii ki dört. bir, dokuz Tunç Yılmaz. Bu apranti ile aradan sonra yarışı çok iyiydi. O yüzden A G F. Doğru, hakkı. Çalhan. Bariyerde birden yarış kazandı. Enteresandı. sekiz Suzi amca çok e, sürprize çıkan bir safkanlardan biri.
altıya çok baktım ki Vedat Abiş biniyor, hızlı ayak. Normalde bu tip atlar sürpriz yaparak gelir bu şartlı üçlerde. Hızlı ayak gibi, ikimiz gibi örneğin. Hiç çıkmadı şu iki atta. Bunları farklı boyamam gerekiyor. Yani şu iki at çıksa birazcık direkt önereceğim safkanlardan olacaktı. Tanıyacak arkadaşlara altı on bir gibi atlardan tercih etmenizi tavsiye edeceğim. Önceliği ikiye verelim. iki, beş mutlaka olsun. bir, dokuz, dört. Artık gidiyoruz sekiz. Yani on bir, altı ola ki iyi bir yarış çıkartırlar. Diğer atlardan varsa inandığınız, gördüğünüz. Böyle bir grup zor bir gruptur. Birbirlerine hepsi geçer. O vaziyetteler. Ama hani kaliteye gittiğimde de iki dört arasında ben iki dedim direkt olarak. Ve kazanması gerekir Dinçegen'in. Yani nasıl yüzde üçe koşuyor o da anlaşılması zor bir A G F. Güvenememişler yani. Ya da göremediler bu atı. Dinçege bu koşuyu iyi koşar. Altıncı koşu kısa vade sekiz. Kaysbergler bir arada toplanmışlar. Mesafeden dolayı ve kilodan dolayı on Topaz Girl. Burayı kazanabilir. Tek oynayabiliriz. Risk edilebilir. Bu Topaz Girl. Kıyıcı zor geçti bunu. bin altı yüzde. Biraz uzun mesafede daha doğrusu. Bu bin dört yüzlerde kıyıcı bu altmış üçte Topaz Girl'ü zor geçer. Kapris bu da altmış bir kilo. O da seriye bağladı gidiyor zaten. Kazançlarını görüyorsunuz atların. Kapriz de tabii ki mücadelede olacaktır ama sürprizini sekiz yapacaktır buranın. At yazalım derseniz şayet tek kullanmayalım. Kaysberglerin içinde sekiz Süpermen'e dikkat edin. Bu at ganyanı gelir burada. bir iki tabii ki yazılacak safkanlar. Ancak teki bende on, sürprizi sekiz çıktı bu koşunun. yedinci koşu handikap on beş, dişi handikap iki. Yukarıdaki maiden atını, tek önerdiğim maiden atını tek kullanmıyorsanız direkt burayı dört Marie Curie ile geçme, tek geçmenizi tavsiye edeceğim. Rakip bulamadım. Kötü koşarsa da yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yani çok inandığınız at varsa tabii ki ekleyebilirsiniz. Kötü koşarsa çok fazla şanslı at var bu grupta. Marie Curie, Nobel ödüllü kimyager. Bir de bayan, o tarihlerin bayanı. Başına da olmadık şey gelmiş. Çok şey gelmiş diyeyim. Ee, gördüğüm, okuduğum kadarıyla. dört Marie Curie bugün teklerimizden biridir.
ikiyi falan tek kullanmayın. Çok fazla ön planda çıkmadı iki nolu safkan. ikiyi çok geçecek at var burada. Tabii diğer atlar grubu artık. Dileyen A G F takip edebilir. Dileyen tablodan gidebilir ama burada dördün eksik koşması demek günü kötü kapatacağız anlamına gelir. Ben de direkt tek çıktı. üçe dikkat edelim. üç, yüzde dörtlük bir at değil bu grupta. Selanik esintisi. sekiz altı kısmen bir iki, iki A G F zaten. bir kilosuyla falan. Handikap iki olduğu için düşmedi bunlar. Umarım hatalı bir e, sonuç çıkartmaz. Nevzat kötü binmez. Kazanır. Bizi de mutlu eder. Bugün için önereceğim safkan bu. sekizinci ve son koşusu. Burada da hani iki tane tek var günün görünen teki. Bir alternatif tekimiz var. Bir tek de burada My Django. Sebebi kazanç atı arkadaşlar. Yani altı, beş bunlar dört gibi atlar geçebilecek kapasitede atlar bir nolu safkanı. Ancak geçmiyorlar biliyorsunuz. Çıkmıyorlar meydandan. Kazanç atının arkasına yatıyor hepsi. Gene aynı şeyi bekleyebiliriz. Bu bir nolu safkanın arkasına yatmaları gerekir altı, beş ve dördün. Yoksa bunlar devreye girecek. altı yazılacak, beş yazılacak, dört sürpriz koşarı yazılacak. Kaysbert'i var. Yeriniz varsa artık iki tane Kaysbert'i var. İyi durumda görmedim. Kaysbert'leri direkt önerecektim yoksa bilirsiniz. İyi çıkmasalar da Kaysbert, dişi Kaysbert'i, erkek Kaysbert'i on sekiz hatta yedi gibi atlar tercih sebebi olur. Bu da tek. Günün teklerinden biri. Bir nolu safkan. Yani ortalama dört, iki güzel tek, iki plase teki değerlendirebiliriz. Bunlardan iki ya da üç tanesi gün içerisinde oturtturabilirsek de bakın sürpriz çıkacak ayaklar var. Güzel bir ikramiye gidebiliriz. Beklentim yüksek, tekrarlayayım İstanbul için. Bu atlardan umudum bayağı yüksek. Yani İnşallah da söylediğimiz gibi bitirirler, biter yarışlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.